Merhaba arkadaşlar. Bu videoda altcoin'leri inceleyeceğiz. İlk olarak AVAX'la başlayalım. AVAX'ta 4 saatlikte fiyat buradaki talep bölgesinden yükselmiş ve şu an hareketlenme var. Günlükte bakalım isterseniz günlükte nasıl bir görüntü var karşımızda. İlk olarak 38 dolar üzerinde, yani 39 dolar üzerinde günlükte kapanış yapmamız gerekiyor. Yükselişin devamını görmek için. Aksi takdirde bu talep bölgesini tekrar test etmeye gidebilirler. Günlükte, yani uzun vadeciyseniz tabii ki günlükten takip etmeniz daha mantıklı. Eğer al satçıysanız şu an fiyat buradan yükseldi. Karşısında şu an arz bölgesi var. Yani bu iki bölge arasında şu an fiyat yani 31,5 34,5 ile 29 dolar arası fiyat şu an seyrediyor. Fiyat hareketi olarak. Evet, ilk olarak burada şimdi alım yapmak kesinlikle riskli. Geri düzeltme olursa buralardan daha mantıklı olur. Ama muhtemelen tekrardan gelmeyebilir. Burayı geçtiği zaman yani 34.70 üzerinde 4 saatlikte kapanış görürsek bir retestle, yani şu şekilde tekrardan yükseliş gelebilir. Bunu bu şekilde takip etmekte fayda var. Günlükte dediğimiz gibi bu bölgeyi geçer ise yükseliş trendi kesinlikle devam eder. Aksi takdirde aşağıdaki alt talep bölgesine, yani 23 dolar seviyesine kadar tekrar gitme olasılığı var. Bunu da belirteyim. Evet. İkinci coin'umuz BAT. BAT'ta şu an günlükte yükseliş trendi mevcut. Şu an bir düzeltme var BAT'ta. 4 saatlikte nereye takip etmemiz gerekiyor? Muhtemelen yani burası güzel bir bölge. Eğer burada fiyat geldiğinde 1.30 50 seviyesine, 1.30-50 seviyesine geldiğinde alıcılar kendini gösterebilir. Yani buralarda güzel fırsatlar verebilir. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Günlükte dediğim gibi yükseliş trendi devam ediyor. Eğer burada tutunmaz ise bu bölgenin altında kapanış yaparsa muhtemelen tekrar bir aşağıdaki yani 0.97 1 dolar seviyesine kadar tekrar gelebilir. Ama ben bu bölgenin geçilmeden diğer senaryoya geçeceğimizi düşünmüyorum. O yüzden burayı sıkıca takip etmekte fayda var. Buraya geçerse bir müddet daha düşüş gelebilir. Aşağılarda daha alım fırsatı verir. Yani alım fırsatı verir. Evet, bir sonraki coin'e gelelim. Fantom'da, FTM'de daha önceki buradan tepki aldı ve şu an fiyat Biraz düşüş hareketi gösteriyor. Buradaki arz bölgesinden günlükte fiyat tepki almış. Yani şu an tekrardan bu talep bölgesine doğru geliyor. Eğer 40 cent yani 0.40 seviyelerinde tekrar gelirse alıcılar tekrar kendini gösterebilir. Aksi takdirde 39 cent aşağısında 4 saatte kapanış yaparsa daha önceki günlükteki talep bölgesine, yani buralara gitme olasılığı var. Ama oraya gitmeden önce şurası da bir güzel bir talep. Yani bunun altında kapanış yaparsa burayı takip etmemiz gerekecek. 35 ile 34 sent seviyesini. Ama ilk olarak bu bölgeyi geçmesi gerekiyor. Bunu konuşabilmemiz için. Ben şahsen yani buradan alıcıları görebileceğimizi düşünüyorum. Eğer 4 saatlik bunun altında kapanmaz ise. Evet, Kava'da günlükte bir daha önceki seviye vardı. Buradaki seviye kapanış olarak 7,5 üzerinde bir kapanış olmadı. Yani 7.58. Hep iğne attılar ve kapanışı hep bu seviyenin altında tuttular. Şimdi o yüzden 4 saatlikte takip etmemiz gerekiyor. Bence fiyat eğer 6 dolar seviyesine kadar tekrar gelirse buradan alıcıları görebileceğimizi düşünüyorum. Ama tabii ki şu anki bulunduğumuz seviyeden de yükseliş gelebilir. Hani o yüzden alım yapmak isteyenler için hani bu şekilde bu bölgeleri, bu iki bölgeyi takip etmelerini tavsiye ederim. Zaten günlükte yani yükseliş trendi, haftalıkta da o şekilde. Şu an için Kava'da her şey iyi görünüyor gibi. Evet, bir sonraki coin'imize gelecek olursak XLM Stellar. Stellar'da günlükte daha önceki seviye zirveyi iğne olarak geçildi fakat kapanış yapamadı. Burada nasıl bir yol izlenilmeli? İlk olarak fiyat yani şu şekilde buradan yani 52 sent seviyesinde de tepki alıp yükselebilir veya 48-49 sent seviyesine geldikten sonra tepki alabilir. Ama her iki senaryoda da yani burasının geçilmemesi gerekiyor. Aksi takdirde düşüş bir müddet daha gelebilir 4 saatlikte. Tabii ki günlükte burada bir tepe var. Burada bir yükselen dip, tekrar tepe ve tekrar bir dip. Ama hala o yani yükselen zirveyi tekrardan görmedik. Yani zirveyi görmedik. Tam üzerinde kapanış yapacakken Tekrardan bir fake atma ihtimali olabilir. Yani olasılığı olabilir. O yüzden günlükte nereyi takip etmek gerekiyor? Günlükte şu bölgeyi kesinlikle iyi takip etmek gerekiyor. Yani eğer burada 51-56 seviyesinin tutunamazsa, yani buradaki seviyede tutunamazsa bir alt bölge, yani burada 4 saatlikte fiyat bunun altında kapanış yaptı diyelim. Yani bence aşırı bir şekilde panik olmamak gerekiyor. Yani 40 sentin aşağısına düştüğü zaman, yani o zaman kesinlikle işlemden gerekirse çıkılmalı. Tabii al satçıysanız. Ama şu an için yani trend yükseliş trendi ve her zaman trendi takip etmek mantıklı. Evet, Tezos'ta XTZ'de görüntü nasıl? İlk olarak günlükten başlayalım. Günlükte burada bir fiyat oluştu ve yükseldi. Daha önceki zirveyi şu an geçtik. Burada nasıl bir yol izlenilmeli? Yani 4.73 altında kapanış yapmadığı müddetçe trend kesinlikle yükselişe devam edecektir. 4 saatlikte peki nasıl bir yol izlenilmeli? Eğer 4 saatlikte fiyat tekrardan bu seviyeye gelirse zaten tepkisini almış gibi görünüyor. Evet. Fiyat buradan tepkisini almış. Ben tekrardan yükseleceğini düşünüyorum. Eğer fiyat tekrardan buraya gelip de şu seviyeden, yani şöyle bu şekilde bir hareket yaparsa, şu şekilde, yani aşağıdaki bölgeye kadar da gidebilir. Tekrardan bu seviyede gelip buradan tepkisini alabilir. Yani 5.20'ye kadar da geri düzeltme yapabilir. Eğer 6.63 üzerinde 4 saatlik kapanış görmez isek. Yani bunun üzerinde kapanış görürsek o zaman yükseliş devam eder. Ama görmez isek tekrardan biraz daha aşağıya salıverip yani 5.28 seviyesine kadar düşüş gelebilir. Bunu da bilmekte fayda var. Tezos'ta. Evet, CRV USD'ye bakacak olursak orada nasıl bir yol izlenilmeli? İlk olarak yani haftalıkta buradaki arz bölgesi var. Yani 4.42 ile 2.60 arası bir arz bölgesi. O yüzden de burada fiyat fazla bir yükseliş hareketi göstermiyor. Biraz yatay bir fiyat hareketi. Yani biraz bayağı bir yatay hareket var burada. Şu an için yani bir taraf galip görünmüyor. Tam tersine satıcılar sanki daha baskılı gibi. Tekrar alıcılar baskılı, tekrar satıcılar. Yani burada nasıl bir yol izlenilmeli? Benim gözümde ilk olarak yani 3.30'un üzerinde kesinlikle 4 saatte kapanış yapması gerekiyor. Şu anda talep bölgesinde, yani bu iki bölge şu an arasındayız. Benim öngörüm yani 3.28'in üzerinde de kapanış yapacak. Yükselişin devamında göreceğiz diye düşünüyorum. Yani dediğim gibi burada tekrardan talep bölgesine gelirse ve bunun altında kapanış yaparsa 4 saatlikte veya günlükte 2.87'nin altında kapanış yaparsa bu aşağıdaki talep bölgesini test eder. Yani 2.55 seviyesini yani buralarda test edebilir. Burada da tutunamazsa ondan sonra yani kesinlikle bu bölgeyi de geçip daha aşağıdaki 1.15 seviyelerine, yani 1.28 seviyelerine doğru gidebilir. Ama tabii ki önce buradaki iki tane engel var. Onları aşması lazım ki buralara gitmesi için. Haftalıktaki durum, yani şu an yükseliş var. Yani piyasa yapısına bakacak olursam tepe, dip, tepe, yükselen dip ve şu an yani yeni bir tepe yapmakla uğraşıyor ama dediğim gibi 2.5 ile yani 1.96 seviyesi haftalıkta kesinlikle kritik bir seviye. Eğer uzun vadeci iseniz, ama kısa vadede al sat yapıyorsanız yani kısa vadede kesinlikle 2.58 ile yani 3.58 arası önemli. Buraya tekrar buradaki talepte eğer fiyat tutunamayıp burayı altında kapanış yaparsa 2.87'nin altında muhtemelen 2.65, 2.60, 2.65 ile 2.55 arasındaki buradaki talepten alıcıları göreceğimizi düşünüyorum. Evet, Enjin'de günlükte nasıl bir hareket var? Günlükte en son tepeyi fiyat buradaki bir hareketle bir kırılma olmuş. Şu an 4 saatlikte yani alım için ben burayı işaretledim. Yani 2.30 ile 2.35 ile 2.05 arası fırsatlar verebilir. Tabii ki buradan da şu anki bulunduğumuz yerden de fiyat geri dönebilir. O yüzden yani aşağıdaki bölgeye gitmeyebilir. Yani o riski alabilirseniz yani şu anda talep bölgesinde yani bundan sonra da tekrardan yükselişe geçebilir buraya uğramadan. Ama ben yükselişin buradan başladığını gördüğüm için yani bana göre yani 2.21 seviyesine kadar yükseliş gelecektir diye düşünüyorum. Eğer tabii ki 3.73'ün üzerinde 4 saatte kapanış görmez isek. Bunu görmediğimiz takdirde aşağıya gideceğini düşünüyorum ben Enjin Coin'un.
Evet, Doge'ye bakalım. Doge'de görüntü nasıl? Doge'de şu an arz bölgesinde fiyat buradan tepkisini almış ve nereye doğru gidiyor? Fiyat günlükte 0.06 ile 0.05 seviyesinde alıcılar bulabileceğini ben düşünüyorum. Yani buradaki talep bölgesine geldiğinde muhtemelen alıcı bulabilir. Haftalıkta yükseliş trendi var. Şu an dediğimiz gibi burada tutunamaz ise nereye kadar gidebilir? Eğer buralarda tutunamaz ise benim öngörüm tekrardan aşağıya gidebilir. Ama ilk olarak şurayı takip etmemiz gerekiyor. Yani 0.03 ile 0.02, yani buraya geçmesi gerekiyor ilk olarak haftalıkta. Yani burada da önemli bir bölge var. Yani eğer buradaki 0.06 talebini burada tutunamaz ise fiyat bir aşağıdaki, yani buradaki talep bölgesine kadar gelebilir. Çünkü buradan fiyat tekrar yükseliş yapmış ama şu an için kesin bir durum yok. Yani alıcılar baskılı olduğunu görüyoruz. Fiyat buradaki küçük bir talepten tepki almış. Bu bölgeye geldiğinde tekrar alıcı bulabileceğini düşünüyorum ben. Evet, Hot Holo'da durumlar nasıl? Şu an güzel bir talep bölgesinde fiyat 0.015'in altında günlükte kapanış yapmadığı müddetçe yükseliş devam edecektir. Şimdi 4 saatlikte nasıl bir yol izlenilmeli? Yani 4 saatte de bunun üzerine kesinlikle bir kapanış yapması gerekiyor. Yani 0.02 0.022'nin üzerinde 4 saatlikte kapanış yaparsa o zaman yükseliş kesinlikle devam edecektir. Bu olmadığı sürece yani fiyat bir aşağıda 0.016'ya kadar hatta 0.15'e kadar düşebilir. Burada düştüğünde nasıl bir yol izlenilmeli? Yani burada da tutunamaz ise dediğimiz gibi bu bölgeyi takip etmesi gerekiyor. Aksi takdirde aşağıdaki seviyelere kadar da gidebilir. Yani bu da neresi? 0.013 veya 0.011, yani şuradaki seviyeye kadar da düşüş görebiliriz. Eğer orada bunun altında kapanış görürsek, 0.015'in altında kapanış görürsek. Bence şu an için o senaryo biraz erken. Dediğim gibi bu 4 saatlikteki kapanışı takip etmek gerekiyor. Bu bölgenin altında kapanış yapmaması lazım. Aksi takdirde düşüş bir müddet daha gelebilir.
Evet, ikonda ICX'teki durum nedir? Fiyat en son buradaki tepeyi kırmış. Ben fiyatın tekrar 1.94 diyelim. 1.94 ile 1.71,5 arasına tekrardan geleceğini düşünüyorum. Yani şu an bu günlükte takip edilmeli. Yani günlükte dediğimiz gibi şu an biraz yükseliş görüntüsü verip sonradan tekrar düşürebilirler. Ben burada sabırlı olmak gerekiyor. 1-2 hafta da sürebilir buraya gelmesi. Ama eninde sonunda yani buraya geleceğini ben düşünüyorum. 1.95 1.94 seviyesini geldiğinde buralara alarm koyup, yani TradingView'da alarm işareti var. Saat tuşladığınızda add alert diyor. Yani alarm ekle diye ekleyebilirsiniz. Ve ona göre de takip edebilirsiniz. Yani ben burada günlükte bu seviyeye geldiğinde fırsat olabileceğini düşünüyorum. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Evet. Mana'ya gelelim. Mana USD. Burada fiyat şu an bir arz bölgesinde. Aşağıda talep bölgemiz var. Yani şu an 4 saatlikte nasıl bir yol izlenilmeli? İlk olarak bu bölgenin altında kapanış yapmaması lazım. Ben bu bölgeye tekrardan fiyatın yani geleceğini düşünüyorum. Şu şekilde bir yükseliş yapıp tekrardan gelip bundan sonra da yükseliş bu şekilde fiyat hareketi görmek istiyorum. 1.14.76 üzerinde 4 saatlikte kapanış yaparsa eğer fake olmadığı müddetçe, hani olmadığı müddetçe yükseliş devam eder. Fake olursa bir mum yükseliş yapar, sonra hızlı bir sert düşüşle bu seviyeye getirebilirler. Bunun da bilincinde olalım. Evet, bir sonraki coin'imize gelirsek Matic. Matic'te günlükteki durum nedir? Evet, günlükte şu an iki bölgemiz var takip etmemiz için. İlk olarak 0.30 cent ile 0.28 cent. Buradan daha önce bir tepki aldı. İkinci tepki biraz yakınlarındaydı. 4 saatlikte bakalım nasıl görünüyor 4 saatlik. Evet, 4 saatlikte 0.27'nin altında kapanış yapmadığı müddetçe ben 0.54 hatta 0.54.30 yani 0.54 düz rakam olarak o seviyeye kadar gideceğini düşünüyorum. Ne zaman ki 0.38.80 üzerinde 4 saatlik kapanış yaptı, yükseliş kesinlikle hızlı bir şekilde devam edecektir. Gideceğini düşünüyorum. Tabii ki burada 4 saatlikteki bu seviye şey yapmamız lazım, takip etmemiz lazım. 0.28 seviyesinin altında kapanış yapmaması lazım 4 saatlikte. Fiyat dediğim gibi fiyat daima iç içe hareket eder.
Burada 4 saatlikte düşüş yani kapanış yapsa bile yani günlükte hala yükseliş trendi. Çünkü tepe var, dip var, yeni bir zirve var. Yani şu an günlükte 0.19.50'nin altında kapanış yapmadığı müddetçe yani trend yükseliş trendi. Yani saatlikte trend belki düşüş olabilir veya 15 dakikalıkta ama günlük daha önce de dediğim gibi yüksek zaman dilimleri daima öncülük yapar. Yani 1 saatlik, 4 saatlik yüksek zamanları takip eder. O yüzden yani 1 saatlikte düşüş trendi gördüğünüzde bu demek değildir ki fiyat sonsuza kadar düşecek. Günlük seviye, yani bu şu seviyelere geldiğinde 25 sent ile 21 sent buraya geldiğinde tekrardan alıcıların çoğaldığını görebiliriz bu bölgede. Tabii ki belki manipülasyon yapabilirler. Yani buradaki herkesi terste bırakıp düşüyor imajı verip yani şuradaki fiyatın altında belki bu bölgenin altında da kapanış yapabilir veya iğne atabilirler kapanış yapmayıp. O şekilde aldanmamak da gerekiyor yani. Her zaman kapanışa bakmak gerekiyor. İğneler yanıltmak için güzel bir sinyallerdir. Evet, son olarak da RVN'ye bakacak olursak RVN'de en son fiyat buradan hareket etti. Şu an daha önceki seviyeye fiyat gelmedi. Buradan alıcı buldu ve yükseldi. Ben bu bölgeyi işaretledim. Yani bu seviyeyi 0.1690 altında 4 saatlikte kapanış görürsek düşüş bir müddet daha gelebilir. Nereye kadar gelebilir? Yani 0.1370'e kadar düşüş gelebilir. Ama bunun altında kapanış yapmadığı müddetçe yani 0.27 50'ye kadar, hatta en zirve noktasına kadar yani 0.30'a kadar tekrar gitme olasılığı var. Yani burada kontrol etmemiz gereken seviye sadece 0.1690. Bunun altında kesinlikle 4 saatte kapanış yapmaması gerekiyor. Aksi takdirde biraz daha düşüş gelebilir. Onu da belirtmekte fayda var. Ne zamanki günlükte 0.14'ün altında kapanış yaptı, bu fiyat yani biraz daha aşağılara gidebilir. O yüzden 0.14 günlükte 0.14.40 günlükte önemli bir seviye uzun vade için. Bunun altında kesinlikle kapanışı görmemiz gerekiyor. 4 saatlikte dediğimiz seviye burası.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. İlk defa seyrediyorsanız fiyat analiz biçimi arz talebe göre yapılır. Kesinlikle indikatör kullanılmaz. Analiz etmemi istediğiniz coinler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Faydalı olduğu analizlerde işlem yaptıysanız veya bir şekilde bir faydası olduysa bunu belirtirseniz bana en büyük desteği bu şekilde vermiş olursunuz. Herkese de hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.